Merhaba dostlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün bizim için sürpriz olmayan ama eleştirmen ve antrenörler için büyük sürpriz yaşatan mister Olimpia hakkında konuşacağız. Bildiğiniz gibi bugün mister Olympia'nın Open kategorisinin son podyumu vardı. Dün ilk üç belirlendikten sonra bugün finali izledik. Ve biz bu finali izlemeden önce de yine Diesmensis kanalımız olarak biz de Shorts'a bir liste belirledik. Bugün Open'da birinci kim olur, ikinci kim olur, üçüncü kim olur diye bir liste belirlemiştik. O videoyu da yine buraya koyacağım.
Tabiri caizse bugün dananın kuyruğu kopacak. Kanal olarak biz de mister Olympia'da belirlenen top üçe bir sıralama yaptık. Bakalım kim birinci olacak? Bizim listemiz birinci Samson Dauda, ikinci Hadi Choopan, üçüncü ise Derek Lunsford.
Söylediğimiz gibi Samson Dauda birinci olur, Hadi Choopan ikinci, Derek Lunsford da üçüncü olur demiştik. Neye dayandırarak aslında böyle bir liste yapmıştık? Bildiğiniz gibi politika da bu işlerin içine giriyor. Aslında keşke hiç girmese. E, fakat vücut olarak, kondisyon olarak Hadi Choopan'ı her ne kadar Samson Dauda'dan daha iyi görünse de Samson Dauda'nın da boy ve kilo orantısına göre proporsiyonu ve kondisyonu e, Hadi Choopan'dan daha iyiydi benim gözlemlediğime göre. Çok profesyonel bir e, eleştirmen değilim ama benim kendi e, görüşüm bu şekildeydi. Fakat yine de işin içine politika girdiği zaman e, diyebilirim ki e, bir İran asıllı, İranlı bir sporcunun Amerika'da kalkıp da Amerika'nın en prestijli vücut geliştirme yarışmasında birinci gelmesinde çok da umut etmiyordum. Arada çok büyük bir kondisyon farkı olmasa da e, Hadi Choopan bugünkü Open kategorisinde yarışırken diğer iki yarışmacıya göre çok daha iyi bir fizikle ve çok daha iyi bir mükemmel derecede bir kondisyonla gelmiş olsa bile birinci seçmeyeceklerdi arkadaşlar. Burada da yine politikanın ağır bir baskısı var mister Olympia'nın üzerinde. Bunu herkes saçma bulabilir ama İran'ın İsrail'le çatışması, işte Amerika'nın yine İsrail'e tam destek vermesiyle alakalı kalkıp da burada bir Arap sporcuyu birinci yapmayacaklardı. Bu açıktı. Samson Dauda da çok kötü bir kondisyonla gelmemişti. İkisini yan yana gördüğümde Hadi Choopan'la beraber Derek Lunsford'u zaten bir üçüncü oldu. Onu kenara koyuyoruz.
Samson Dauda!
How about another hand, folks, for the runner-up, Hadi Choopan?
Kimse burada Samson Dauda'nın da hakkını yemesin arkadaşlar. Samson Dauda bu sefer gerçekten çok iyi hazırlanmıştı. Birinci, ikinci ve üçüncüleri yine tebrik ediyorum. Fakat Samson Dauda'ya gerçekten e, ayrı bir tebrik etmek gerekiyor. Çünkü bundan önceki İngiltere Open ve e, İspanya Open'dan sonra orada aldığı ikincilikler ve Hadi Choopan'ın onu geçmesiyle beraber asla pes etmedi ve buraya gelirken de gerçekten çok iyi bir kondisyonla geldi. Bildiğiniz gibi iki bin yirmi, iki bin yirmi dört senesi içerisinde birkaç da antrenör değiştirdikten sonra iyi hazırlanarak gelmiş. Evet, bizim için sürpriz değildi. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sporla kalın ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.